Mecliste Madımak önergesi işleme alınmadı. Almanya'dan bir somut delil açıklaması daha. H D P'li vekile merdivende oturdun fezlekesi. Günün haberleri başlıyor. Yazar Aslı Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun başlattığı adalet yürüyüşüne katıldı. Hukuku, aklı zorlayan bir iddiayla ben ve Necmiye Alpay tutuklandık. Bizden sonra da bu tutuklamalar kronikleşti diyen Erdoğan, şimdi her kesimden, her yerden, her çevreden, her sosyal sınıftan adaletsizlik kurbanı olduğunu hisseden on binlerce, yüz binlerce hatta milyonlarca insanız. İşini kaybedenler, mal varlığına el konulanlar, hapse atılanlar, yurt dışına çıkışı engellenenler çok büyük bir kesimiz. Cezaevinde yatınca bunu daha iyi anlıyorsunuz. Neden tutuklandığını anlayamayan onlarca insan vardı sözlerini kullandı.
Acıların zaman aşımı olmaz demiştik biz.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Zeynep Akatlı'nın Sivas'ta otuz üç aydının yakılarak öldürüldüğü Madımak katliamı sanıklarının akıbeti hakkında verdiği soru önergesi işleme alınmadı. Meclis Başkanı İsmail Kahraman imzalı yanıtta, meclis iç tüzüğüne göre önergedeki soruların kısa ve özel yaşama ilişkin konuları içermemesi gerektiği öne sürüldü. Katliamda babası şair Metin Altıok'u kaybeden Akatlı, İsmail Kahraman imzalı yanıtı Twitter hesabından paylaştı ve Sivas katliamında yirmi dört yıllık dava uzun değil de soru önergesinde sorular uzun geldi iktidara dedi. H D P Diyarbakır Milletvekili Ziya Pir hakkında partisinin il binası merdivenlerinde oturduğu gerekçesiyle dokunulmazlığının kaldırılması talebiyle fezleke hazırlandı. Diyarbakır Başsavcılığı tarafından hazırlanan fezlekede Pir'in toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununu ihlal ettiği öne sürülüyor. H D P Milletvekili Pir, fezlekeyi Twitter hesabından son fezlekem, komik değil artık ama yine de gülebilirsiniz mesajıyla paylaştı.
Mein türkischer Kollege hat mir erklärt, dass in der aktuellen Situation
Almanya Dışişleri Bakanı Sigmar Gabriel, Türkiye'nin defalarca talep etmelerine rağmen darbe girişimi sonrası terör olarak tabir edilen konularda somut delil sunmadığını söyledi. Bize bu bilgiler verildiği takdirde bir kişinin iadesinin mümkün olup olmayacağını değerlendirme aşamasına gelebiliriz diyen Gabriel, bu değerlendirmeyi yaparken Türkiye'de adil bir yargılama yapılıp yapılmayacağını dikkate almakla yükümlü olduklarını, iadesi istenenlerin Alman hukuku uyarınca kabul edilemez bir cezaya çarptırılması ihtimali söz konusu olduğunda zaten iadenin mümkün olamayacağını hatırlattı. Almanya Dışişleri Bakanı, Türk tarafının kabullenmekte zorlandığı konu, bir kişinin bir diğer ülkeye iadesi konusunda bağımsız makamların ve mahkemelerin karar verdiği gerçeği. Bize sizin de derin bir devletiniz var deniyor. Bir tür komplo teorisi var. Ben bugüne kadar bizde derin devletin olmadığı konusunda Türk tarafını ikna etmeyi başaramadım dedi.
Shot up, no call that way. Curry flings it the other way, and he got it!
N B A'de son beş sezonun en isabetli üç sayı kullanan ismi olan Stephen Curry sözleşme uzatma konusunda anlaşmaya vardı.
Crossover, fires away. Wow! Another three from Curry!
yirmi dokuz yaşındaki basketbolcu takımı Golden State'le beş yıllığına geçerli olmak üzere iki yüz bir milyon dolarlık kontrata imza attı.
Curry's taking advantage of this matchup. The left-handed.
İki kez en değerli oyuncu seçilen Stephen Curry, Golden State ile son üç yılda iki N B A şampiyonluğu yaşadı.
Bang! twenty-point game. They've seen it before.